Herkese merhaba. Emine Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere toka yapımı göstermek istiyorum. Evdeki kumaşlarımızdan toka yapalım istedim. elliye on kumaşlarım var. elli santim, on santim kumaşım var. Bir miktar on yedi santimde lastiğe ihtiyacım var. Ütüledim ben kumaşımı. Ve içine katlayarak tersinden dikip çevirebilirsiniz. Ama bana böyle daha pratik geldiği için ben direkt içine katlayıp dikiyorum. Siz nasıl arzu ederseniz. Kenarlarından bir beş altı santim kalacak şekilde boşluk bırakıyorum. İki tarafından, çünkü çevireceğim. Bu kısımları dikip devam edelim. Evet, diktim. Ütüledim kumaşımı. Ve bu boşluk bırakmıştım kenarlarından beşer santim. Buraları açıp iki ucunu birleştireceğim. Evet, iğnelediğim yerden dikeceğim ve lastiğimizi geçirebiliriz. Evet, kenarından diktim. Böyle çevirdiğim zaman dikiş bu şekilde. Ve şimdi lastiğimizi hazırlayalım. Bu genişlikte bir lastiğim var. on yedi santim kesiyorum.
Çatal iğne takıp hemen geçiriyorum. Bir taraftan da elimle tutuyorum. Çıkarttım. E, siz düğüm de atabilirsiniz. Daha uzun kesip yirmi santim kesip düğüm de atabilirsiniz. Ama ben elimle bu şekilde dikerek alttan üstten fazla kısmı kesiyorum ve iç tarafına bu kalan kısmımızı da iğneleyip bu üst kısmını da dikip bitirelim. Evet. Bakın bu şekilde diktim. Daha enli olmasını istiyorsanız on santim değil on beş santim de yapabilirsiniz genişliklerini. Bu verdiğim ölçü on santimdi. Ve çeşit çeşit yaptım evimdeki kumaşlardan. Hediye verebilirsiniz. Dağıtabilirsiniz. Çok zevkli hem dikmesi, yapması. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.